Merhabalar, Mimar Sinan Ortaokulu 7. Sınıf Sosyal Bilgiler 5. Ünite Ahilik Lonca'dan devam edelim. Bu hafta 5. ünitenin tamamını bitirmiş olacağız. Öncelikle kavramlar neler? Ahilik, lonca, keşif, inkılap, vakıf, medrese ve enderun bu konunun önemli kavramları arasında. Önce ahilik lonca ne demek onu tanıtalım. Ahilik lonca Selçuklu Devleti'nde ahilik, Osmanlı Devleti'nde lonca olarak bilinir. Esnaf teşkilatı olup esnaflar arası ilişkileri düzenler. Yani ahilik lonca dendiğinde esnaf teşkilatı olduğunu bilelim. Her meslek dalının ayrı bir loncası vardır. Esnaflar arası dayanışmayı sağlamak, problemlere çözümler üretmeyi amaçlar. Ahilik Lonca Teşkilatı'nın yararları nelerdir? Esnaf ile tüketici arasında ilişkiyi düzenler. Esnaflar arası dayanışmayı sağlar. Esnaf zor durumda kaldığında esnafa kredi sağlar. Mesleklerle ilgili eğitimler verilir. Her ürünün fiyatı belirlenir. Böylece üretici ve tüketici korunmuş olur. Ürünlerin kalitesi artar. Burada 5. madde her ürünün belli bir fiyatının olması, o fiyattan aşağıda yukarıda satılamayacağı Selçuklularda ve Osmanlı Devleti'nde belirtilmiş. Yani Selçuklularda ahilik, Osmanlı Devleti'nde lonca olduğunu bilelim. Esnaf teşkilatını. Tarihi ticaret yolları. Tarihi ticaret yolları dendiğinde 3 tane önemli yol var. Kral yolu, İpek yolu ve Baharat yolu. Kral yolu bugünkü İzmir'den, Batı Anadolu'dan başlayıp Mezopotamya'ya kadar uzanır. İpek yolu Çin'den başlayıp Doğu Akdeniz'e, Baharat yolu ise Hindistan'dan başlayıp Doğu Akdeniz'e uzanan yoldur. Burada atlaslardan bakıp hani tarihi yolların nerelerden geçtiğine bakabilirsiniz, yararlanabilirsiniz atlaslardan. Coğrafi keşifler, coğrafi keşif dendiğinde öncelikle doğada var olanı bulmak, insanlara duyurmak keşiftir. Coğrafi keşiflere öncülük yapan iki ülke vardır. İspanya ve Portekiz'dir. Daha sonra diğer ülkelerde coğrafi keşiflere katılmıştır.
Coğrafi keşiflerin nedenleri: pusulanın bulunması ve geliştirilmesi, sağlam gemilerin yapılması, İpek ve baharat yollarının Osmanlı Devleti'nin eline geçmesi, macera arayan gemicilerin olması ve yeni yerler bulma isteği. Keşifler neler? Yani keşfedilen yerler ve keşfeden kim? Burada Bartolomeu Diaz Ümitburnu ve çevresini, Vasco da Gama Hindistan'ı ve Asya kıtalarını, Kolomb ile Amerika Vespucci Amerika kıtasını, dünyanın dolaşılması ise Magellan ve Elcano dünyayı dolaşarak yuvarlak olduğunu kanıtlamışlardır. Coğrafi keşiflerin sonuçları neler? İpek ve baharat yolları önem kaybetti. Yani Osmanlı Devleti'nin geliri azaldı. Avrupa zenginleşti. Sömürgecilik başladı. Hristiyanlık yeni keşfedilen yerlere yayıldı. Kiliseye olan güven azaldı. Özellikle Rönesans ve Reform'u hatırlarsak kiliseye olan güvenin azaldığını biliyoruz. Yeni bitkiler, hayvanlar insanlar tarafından tanınmış oldu. Burada bir hatırlatma yapalım. Rönesans'ın İtalya'da başladığını, kelime anlamının yeniden doğuş olduğunu, bilimde, sanatta, edebiyatta gelişmelerin tümü Rönesans'tı. Reform neydi? Almanya'da başlayan dinde yenilik anlamına gelir. Yani kilise kendini düzeltmeye çalışmıştır. Burada sömürgecilik kavramı var. Belki bilmeyenler vardır diye aldım. Bir ülkenin başka ülkelere yayılması, yayıldığı ülkenin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kendi çıkarları için kullanmasına sömürgecilik denir. Yani güçlü olan bir devletin güçsüz olan devletlere el koyması anlamındadır. Sanayi inkılabı nedir? İnkılap köklü yenilik demektir. Bir dahaki yıl inkılap tarihi dersiniz olacak. Aslında kelime anlamı inkılabın köklü yenilik olduğunu bilelim. Peki bu inkılap, bu yenilik nerede başlamış? İngiltere'de başlamış. İnsan ve hayvan gücüne bağlı olan üretimin yerini fabrikalar, makineler almış. Üretim hızlanmış, yeni şirketler ve fabrikalar kurulmuştur. Yani sanayi inkılabının İngiltere'de başladığını unutmayalım. Peki sanayi inkılabının sonuçları nelerdir? Üretim hızlanmıştır. Yeni şirketler ve fabrikalar kurulmuştur. Ticaret artmış ve hızlanmıştır. Sömürgecilik artmıştır. Ülkeler ham madde ve pazar için birbirleriyle rekabet etmeye başlamıştır.
Geçen hafta ham madde ve mamul maddenin ne olduğunu açıklamıştık. Ülkeler sömürge elde etmeye, yeni yerler ele geçirmeye başlamışlardır. Yani bu da aslında savaşların başlamasına, ülkelerin birbiriyle rekabet etmesine neden olmuştur. Köyden kente göç olmuştur işten dolayı. Yeni meslekler ortaya çıkmıştır. Bir de işçi sınıfı ortaya çıkmıştır. Osmanlı Devleti'nde vakıflar. Vakıf ne demek? Kişinin mal varlığının bir bölümünü hayır işleri için bağışlamasına vakıf denir. Yani şöyle, zengin olan kişilerin belli bir miktarda yardımda bulunmasıdır ihtiyaç sahiplerine. Vakıfların yararları: herkesin kullandığı cami, han, hamam, medrese gibi pek çok ihtiyacı karşılamıştır. Toplumda dayanışma ve yardımlaşmayı arttırmıştır. Eşitlik, adalet, dürüstlük gibi değerler yaygınlaşmıştır. Toplumun temel ihtiyaçları vakıflar aracılığıyla karşılanmıştır. Osmanlı Devleti'nde eğitim ve öğretim. Medreseler. Medreseler Osmanlı Devleti'nde hem pozitif hem dini eğitim veren kurumlardır. Medreseler orta ve yüksek düzeyde eğitim verir. Yani yüksek düzey dediği üniversitelerdir. Medreselerde eğitim ücretsiz olup genelde vakıflar aracılığıyla ihtiyaçlarını karşılar. Vakıflar öğrencilere de bugünkü anlamda burslar verir. Medreselerin yanında cami, saray okulları, konaklar olabilir. Osmanlı tarihinde ilk medresenin Orhan Bey zamanında Bursa İznik'te yapıldığını unutmayalım. Daha sonra tabii ki de hem Selçuklular'da hem de Osmanlı Devleti'nde medreselerin sayısı artmıştır. Enderun nedir? Bakın Enderun da aslında bir eğitim kurumu ama devlet memuru yetiştirmek için sarayda açılan okul olup medreselerden farklı eğitim verilir. Burada biraz özel ders verilir diyebiliriz. Osmanlı ve Selçuklular'da birçok vezir, vezir-i azam yani sadrazam ve önemli komutanlar Enderun'da yetişmiştir, eğitim görmüştür. Çocuklar bu videoları zor koşullar altında yapmaya çalışıyoruz bütün öğretmenleriniz.
Benim de imkanlarım kısıtlı. Burada testlerle ilgili ya da ünite değerlendirmesi ile ilgili bölümleri yapalım. Ayrıyetten kaynak kitabı olanlar 5. ünite ile ilgili ya da önceden işlediğimiz ünitelerle ilgili testler çözebilir. Ünite değerlendirmesini kitaptan yapalım. Ayrıyetten kaynak kitaptan testlerimizi de çözelim. Haftaya 6. ünite ile devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.